Türkiye'de 4 Aralık 2013 itibariyle bir günlük yapılan aile hekimlerinin iş bırakma eyleminin Uşak ayağında, Uşak Tabip Odası'nda aile hekimi arkadaşlarla birlikte toplanmış bulunmaktayız. Burada eylemimizi Uşak Tabip Odası Başkanı Doktor Adnan Memiş de desteklemektedir. Fakat kendisi ameliyatlarından dolayı burada olamamıştır. Desteği bizimledir. Uşak Tabip Odası Aile Hekimliği Komisyonu olarak bu basın açıklamasını eylemimize dair yapma ihtiyacı duyduk. Aile hekimliği çalışanlarına angarya getirilemez. Acil servislerde yığılmanın sebebi biz değiliz. Sağlıkta dönüşüm projesi kapsamında Kasım 2010 itibariyle tüm Türkiye'de aile hekimliği sistemine geçilerek sağlık ocaklarının yerini aile sağlığı merkezleri almıştır. Bu merkezlerin işletmeleri aile hekimlerine verilmiştir. Bütün görevlerine ek olarak aile hekimlerine bu merkezlerin elektrik, su, ısınma, telefon, internet, kiraları ve stopajlarını ödemek, personel çalıştırıp bunların maaşlarını, sigortalarını ödemek gibi birçok işleri de mevcuttur ek olarak. Ağır koşullarda ve iş yüklerine rağmen aile sağlığı merkezleri çalışanları esas görevleri olan birinci basamak sağlık hizmetinin temelini oluşturan koruyucu sağlık hizmetlerini özveriyle yerine getirmektedirler. Fakat Sağlık Bakanlığımız sürekli yeni çıkardığı mevzuatlarla yeni görevler yüklemektedirler. Bu da birinci basamak çalışanların motivasyonunu sürekli bir düşüşe sebep olmaktadır. Sürekli yeni mevzuat çıkarılmasına rağmen sağlıkta şiddet yasası 1,5 yıldır çıkarılamamıştır. Eşdeğer meslek grupları arasında en az emekli maaşı ve ikramiyesi alan, ağır stres ve risk altında çalışılmasına rağmen yıpranma hakkı bulunmayan kesim sağlık çalışanlarıdır. Maaşı son 5 yılda düşen yegane çalışan da aile hekimi ve aile sağlığı elemanlarıdır. Belediyelerin görevi olan defin ruhsatı nöbetleri ve Adli Tıp Kurumu'nun görevi olan adli nöbetlere ek olarak en son 23 Kasım'da Türkiye Büyük Millet Meclisi Sağlık Komisyonu'nda kabul edilip kanunlaşmak üzere meclise gönderilen torba yasa tasarısı ile aile hekimlerine ve aile sağlığı çalışanlarına eğitim adı altında hastanelerin acillerinde ayda asgari 16 saat nöbet görevi getirilmiştir. Gündüz yapılan mesai sonrası nöbet adı altında hastanelerde çalışmamız gerekecektir. Amaç acil eğitimi değildir. Başarısız uygulamalar nedeniyle hastanede acillerde oluşturulan yığılmayı çözmeye yönelik anlamsız bir girişimdir. Bilinmelidir ki acil tıp ve aile hekimliği görev ve sorumlulukları bakımından iki ayrı tıp disiplinidir. O yüzden aile hekimlerine görev tanımları dışında verilen bu görev de angaryadır. Avrupa Aile Hekimleri Birliği de acil servislerde çalışmanın aile hekimleri görev kapsamında olmadığını açıklamıştır. Acil servislerinde gereksiz yoğunluk yaşanmaktadır ve bunun çözülmesi gerekmektedir. Yılda 90 milyon acil servis başvurusu olmaktadır. Bu rakamlarla dünya birincisiyiz.
Ortaya çıkan sorunlara geçici ve uygun olmayan çözümler bulunmakta. Dolayısıyla hiçbir sorun kökten çözülememektedir. Aile sağlığı merkezlerinde ve hastanelerde katkı payı adı altında hastalardan ek ücretler alınmaktadır. Bu ek ücretleri ödemek istemeyen vatandaşlar acile yığılmaktadır. Aile hekimliği merkezlerimizde yazılan reçetelerden katkı payı alınmaması çözüme katkı sağlayacaktır. Uygulanan sağlık politikaları sonucu sağlık tüketimi arttırılmış ama kalite göz ardı edilmiştir. Sağlık Bakanlığı bu uygulamada ısrar ettiği takdirde birinci basamak hizmetlerde koruyucu sağlık hizmetlerinde oluşacak olan aksaklıklardan sorumlu olacaktır. Sağlıklı yaşayan, sağlıklı yaşlanılan Türkiye umuduyla saygılarımızla kamuoyuna duyurulur. Aile Hekimleri Komisyonu Uşak Tabip Odası. Teşekkür ederim.